Ama bu o Amerika'daki on üçün e, karşılığı Avrupa'da biraz daha erken gerçekleşti.
Hmm.
Belki sizin sorularınız arasında da vardır bu ailelerin nasıl zengin olması.
Evet evet onu çok merak ediyorum.
Avrupa'dan yükseliyorlar. Sonra bu kağıt paralar e, ticarette kullanılırken bize bir zarar vermedi. Yani dünyaya, insanlara sadece bu arzın manipülatif bir şekilde artırılmasından dolayı fiyatları etkiledi. Evet, insanların alım gücünü erittiler ama bununla ilgili düzenlemeler yapıldıktan sonra sistem normale dönebilirdi kanuni bir şekilde. Ve bin dokuz yüz on üçe gelindiği zaman e, dediler ki biz elimizde e, ne kadar altın varsa buna göre para basıyoruz ya. Mesela bir ton altınım var benim. Benim bastığım kağıt isterse e, üzerine yüz lira yazayım, isterse bin lira yazayım, istersen bir milyon lira yazayım. Üzerindeki nominal değerin hiç önemi yoktur. O toplam miktarın değeri elimdeki altın kadar olacaktır.
Hı hı.
Bir ton kadar olacaktır. Şimdi bu tam yüzde yüz altın standardında bu böyle bir şeydi. Ama sonra yeni doktrinler geldi. Özellikle bugün e, modern para teorisinin e, mimarlarından, babalarından John Maynard Keynes diye bir adam ki Bretton Woods'taki planı da o hazırlamıştır. Keynes planıdır o. Dedi ki ya şimdi e, üretim miktarı artıyor, değil mi?
Hı hı.
Nüfus artıyor, üretim miktarı da artıyor ama altın miktarı artmıyor. Yani bir sınırlı bir madencilikle bu artırılabiliyor ama nüfus artışıyla üretimin de şeyiyle oranlı değil. Şöyle bir fikir attı ortaya. Dedi ki merkez bankaları para hacmini artırabilsin. Yani bu iradeye dayalı olsun bu ilk e, yıllarda.
Hı hı.
Ve böylece mesela diyelim bir ülke ekonomisi yüzde kaç büyümüşse, <clears throat> diyelim yüzde üç büyüdü, yüzde beş büyüdü. <clears throat> O oranda bastığı paranın miktarı da artırılsın dedi. Şimdi bu sistem bin dokuz yüz on üçten sonra özellikle Amerika'da kısmi rezerv, pardon, kısmi altın standardı dediğimiz modeli doğurdu. İşte ikinci faza orada geçildi. Dediler ki ya niye biz altında sınırlı kalıyoruz ki? Yine altın olsun yani bir e, güven unsuru olarak. Çünkü altın dediğiniz zaman herhangi bir devletin parası değildir. <clears throat> Herkes, bütün dünyada kabul gören, tarih boyunca da kabul görmüş.
Ortak bir değerli metal.
Düşünsenize Roma İmparatorluğu yıkılmış gitmiş ama e, toprak altından parası çıktığı zaman hala değerli.
Evet.
Niye? Altın. E, değerini veren ona o devlet değil. Altının kendisi. Yani tarihsel ve e, evrensel bir konsorsiyum var, ittifak var insanlar üzerinde. O değer oradan geliyor. Öteki türlü itibari paralara baktığınız zaman bir devlet ortadan kalktığı zaman, e, onun bir savaşta yıkıldığı zaman onun parası da yok oluyor gidiyor.
Onun parasının hiçbir anlamı yok.
Yani işte Venezuela'daki paraları görmüyor musunuz? Mesela çöp, çöp yani daha birçok örneği var. Zimbabwe'de var. E, Almanya'da bile oldu yani Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki Weimar döneminde. Şimdi ikinci faza bu şekilde geçiliyor. Diyorlar ki e, elinizde dört birim altın varsa on birim varmış gibi davranın. on birime kadar altın basalım.
Bu sistem bin dokuz yüz kırk dörde kadar devam etti. bin dokuz yüz kırk dörtte İkinci Dünya Savaşı yaşanmıştı. Büyük bir ağır bir yıkım yaşanmıştı. Ve Bretton Woods'ta bir toplantı yapıldı. İşte oradaki model de Keynes'in modeli zaten. Ama Türk Keynes diye yazılır, Keynes'dir. Yani Türkiye'de Keynes diye daha çok bilinir. Keynesyen derler mesela.
Ha, Keynes aslında.
Keynesian dedikleri ki bizde Keynesyendir. İki ekol vardır. Bir Keynesian ekol vardır. Bir de Austrian School of Economics diye bir model vardır. Avusturya ekolü.
Hı hı.
O da sınırlı parayı savunur. Şimdi evet, sınırlı, e, Keynes'i biraz daha böyle e, enflasyonist bir e, şeyi, yani büyümeci, şişmeci, yani para hacmindeki, dolayısıyla fiyatları da şişiren hı hı.
Yani ne kadar altın varsa o kadar karşılığı olsun.
bir modeldir. Aslında bana göre de çöptür yani o model. Biz bir tam tersini savunuyorum ben. Neyse, işin o benimle savunduğum önemli değil. Biz tarihselliğine kısmına bakalım. Objektif ele aldığımız zaman karşımızda ne göreceğiz? Bugün nasıl bir dünya oluşturulduğunun resmine bakalım. İşte zaten elektriğin de hayatımızda ilk kullanıldığı dönemlere baktığımız zaman kısmi, yani kısmi altın standartlarıyla ikinci fazla para sisteminde geçtiğimiz Endüstri iki sıfıra geçtiğimiz döneme rastlar. Ve daha sonrasında işte bin dokuz yüz kırklardan sonra özellikle elektroniğin, <clears throat> devrelerin, entegrelerin kullanılarak işte fabrikalardaki otomasyon sistemlerinin oluşturulması Endüstri üç sıfırdır. Bugüne kadar hala gelen ve devam eden. Hı hı. bin dokuz yüz kırk dörtte e, ki asıl ana motivasyon Amerika'da New Hampshire'da Bretton Woods'ta toplanıldığı için bu isim veriliyor.
Kasabanın adını verdiler değil mi oraya?
Evet. Diyorlar ki ya dünya bir savaş yaşadı. Ee, çok ciddi bir yıkım oldu. Ve böyle olunca çok ciddi ekonomik problemler de ortaya çıkıyor. Öyle bir sistem inşa edelim ki bu sistemde e, devletler birbirine savaşmaması için bunları ekonomik olarak bağlayalım. Yani bir, bir bağ oluşturalım bunlara. Ne olsun dediler? Model şu. Amerikan doları, şimdi Amerika okyanusun ötesinde, yani Avrupa'daki bir savaşta altınlar da güvende değil, bir o, ülkenin ordusu giriyor oraya, onun altınlarını yağmalıyor falan. Getirelim bunları, büyük bölümünü Amerika'ya, Fort Knox askeri üssüne koyalım. Tonlarca altın zaten sonrasında gelmişti. Amerikan dolarını bir ortak döviz rezerv birimi haline getirelim. Bütün dünyada hepimiz e, uluslararası ticarette doları kullanalım, rezerv paramız olsun. Ve bunun değeri de nasıl olsun? Bir ons altın eşittir otuz beş dolar olsun. Yani dolar da gücünü altından alsın, altınlar da orada dursun. Güzel fikir dediler. Böyle olursa bu bağ dünyayı yeni bir dünya savaşının içerisine sokmayacaktır diye bir şey getirdiler. Hatta şeydeki e, Birinci Dünya Savaşı'nın sonundaki e, B I S'in kuruluşu da böyledir. Bugün Bank of International Settlements'ın e, merkez bankalarının merkez bankası olarak bilinen kurumun e, Uluslararası Ödemeler e, Anlaşmalar Bankası diye Birinci Dünya Savaşı sonrasındaki o a, a, savaş tazminatları alacaklar, verecekleri organize etsin diye kurulmuş bir yapıdır. Bu ulusüstü yapılar var ya, bir sürü saydığımız o network dediğimiz, örümcek ağı dediğimiz, merkezinde örümcek var. Merkezi bir sistem ve bütün dünyanın etrafını kaplamış ve dünyayı köleleştiren merkezi sistemler hep böyledir zaten. Bu da onun ayaklarından bir tanesidir.
Örnek olarak verdim. Aynısı buna benzer bir şekli getirdiler. Ee, şeyden sonra, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu yapıyı kurdular. Birleşmiş Milletler sonra devamında kuruldu. Çünkü Birleşmiş Milletler de Milletler Cemiyeti'ydi. Onlar da niye kurulmuştu? Ya Birinci Dünya Savaşı'nı yaşadık biz. Dünya ağır bir yıkım yaşadı. Bir daha olmasın. Hadi Milletler Cemiyeti'ni kuralım ama işe yaramadı. İkinci Dünya Savaşı oldu. Bu sefer o boşa düştü. Aynı yapı, sadece ismi değişti, Birleşmiş Milletler oldu. United Nations oldu. O olduktan sonra da zaten en önemli ilk karar nedir? Mesela bu konuşulmaz. bin dokuz yüz kırk altıda Birleşmiş Milletler'in e, resmi olarak ortaya çıkışıdır. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İsrail'in devletinin kuruluşunu resmen tanımasıdır. Mesela aslında baktığımız zaman hepsi bir yere, ortak bir yere doğru gider. Ama o işin e, biraz daha okült boyutu, biraz daha konspiratif, gizemli boyutu. Oralara girmeden şimdi üst tepki resmin altında çalışan mekanizmaları bilinen şekliyle bir e, gündeme getirelim. Sonra dolar ortak döviz rezerv birimi olunca Amerika'da konumlanan, ama Amerikalılardan bahsetmiyorum, yine ulusüstü bir yapı, sermaye yapısı, bu endüstri devrimiyle birlikte gelen, güçlenen ve her fazla gücünü daha da arttıran, işte altın standardından kısmi altın standardına geçerken gücünü iki buçuk katına çıkaran o orandan dolayı, ona dört rasyosundan dolayı ve bin dokuz yüz kırklarda geldiği zaman bu sefer yeni bir güç elde etti. O da neydi biliyor musunuz? Şimdi Amerika'da Merkez Bankası zaten kurulmuştu. İnanılmaz bir hikayesi vardır zaten. bin dokuz yüz on üç öncesinde, bin dokuz yüz dokuzda yaşanan bir ekonomik krizi bahane ederek Federal Reserve Act ismiyle bilinen bir yasayı Woodrow Wilson başkan olmadan önceki dönem getiriyor. Onaylanmıyor Amerika'da. Kongrede reddediliyor. Akıllı adamlar yani, neyi kendilerini sömürecek bir şeyi kabul etsinler ki?
Kabul etsin.
Woodrow Wilson seçim kampanyasını destekliyorlar, iktidara getiriyorlar ve ona imzalattırıyorlar ve hayata öyle geçiriyorlar. Neyse, hepsi böyle e, ne derler ona, böyle alengirli şeylerden, zamanlardan, süreçlerden geçerek geliyorlar.
Çetrefilli.
Çetrefilli, evet.